Alo Cabbar. Cabbar alo. Alo nasıl sikim? Alo sikim? Lan sizin göndereceğiniz kamyonetin yönetin ta amına koyayım. Yolda kaldık. Yok sıkıntı yok. Tarlalar ekildi balıklar paketlendi tamam her şey yolunda. Sıkıntı yok yok. Beni buradan aldın. Param yok param yok. Modelini sokayım göndereceğiniz kamyonetin! Amına kodumun kamyoneti! Ne var? Aldırın oğlum beni buradan aldırın. Çekeceğiniz kamyonun Param kalmadı. Yapacağınız işi sikip. Ne var oğlum? Emeğin kayıp. Yolda kaldık. Neredeyim? otobanda bir yerdeyim. Param yok. Konya yolundayım. Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldın beni buradan. Ne var? Yok sıkıntı yok. He? Lan Konya yolu yolundayım. Konya yolunda. Beş şeritli yol. Beş şeritli yola gönderdin. Arabaya bak. Kamyonetinizi sikeyim sizin Kaç model lan bu? Aldır beni burada. Yarım saate kadar gelin bak. Amına kodumun telefonu senin. Amına kodumun. Lan senin Konya yolundayım lan. Konya yolundayım. Konya yolundayım lan. Konya yolundayım lan çıkın. Hayatında görebileceğin en eski model araba. O kamyonetin isimliği bamına koyayım! Kamyonetinizi sikeyim sizin. Sikerim yakarım lan. Kamyonetinizi yakarım. Hepinizi yakarım. Lan <laughs> <laughs> senin. Alo Japar, Japar alo.